Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Dörtgenler, çokgenler on ikinci dersimize geldik ki yamuğun kelebek etkisine geldik. Gerçekten çok sağlam, çok zevkli bir yerdeyiz. Üçgende benzerlikte eksiğin varsa burada can çekişeceksin. Ama ola ki orayı iyi öğrendiysen çatır çatır bu soruları da çözeceğiz beraber. Yalnız bir şeyden bahsetmeden geçemeyeceğim. Bir önceki dersin döndüm baktım videoların yorumlarına ki bir arkadaş yazmış. Hocam ben zorlanmaya başladım. Zor mu ya bu konu falan demiş. Ey güzel arkadaşım, ben sana demedim ki çiçek bahçelerinden geçeceğiz. Yeri gelecek ayağımıza diken batacak. Yeri gelecek çamurun içerisine düşeceğiz ama ayağa kalkmasını bileceğiz. Yola devam etmesini de. O zaman ne diyorum biliyor musun? Gönder, gönder, gelsin efendim diyorum. on ikinci föydeyim. on ikinci föyde yamukta gerçekten en çok sorunun sorulduğu yerlerdeyiz. Üçgende benzerlikle alakalı sorularına geldik. Efsane sorular var. Can acıtacak. Acık. Ama böyle renkli kalemlerle sana anlatmaya çalışacağım. Böyle kafaların biraz karıştığı noktalardan biri. Yamukta kelebek etkisi mi dersin? Yamukta benzerlik mi dersin? Artık sen ne dersen de. Yamukta köşegenleri çizdik. Yukarıdaki üst tabana C, alt tabana A dersek eğer. Buradaki P R, burada buradaki kelebek de X'e X olarak eşit olarak ikiye bölünürler ki benzerlikten ötürü onu anlatacağım ispatını birazdan. Sen buradaki P R'nin tamamının uzunluğunu bulmak istiyorsan ya da diğer adıyla iki x'in uzunluğunu bulmak istiyorsan A ile C'yi çarpıyorsun. Alt tabanla üst tabanı çarpıyorsun. Ne yapıyorsun? Bunların toplamına bölüyorsun. Ya bırak bu formülü. Ben hiç kullanmadım neredeyse. Çok ciddiyim. Peki hocam nasıl çözeceğiz bu tarz soruları dersen işte orada şartlar, noktalar değişiyor. Ben sana önce üçgenlere bir götürmek istiyorum. Hani üçgenlerden bir mevzuya bağlayacağım buraya, tamam mı? Her zaman yaptığımız gibi bir şeyleri bir şeylere bağlayacağız yine. Şimdi bunu böyle uzattığımızı varsayalım. Bunu böyle uzatalım. Bunu şöyle bağlayalım. Şuradan da bir tane paralel asalım. Hatırladın mı? Üçgende böyle bir kural vardı. Diyelim ki buraya x, buraya y, buraya z dersek biz sana diyorduk ki bir bölü z, efendime söyleyeyim bir bölü x de bir bölü y'nin toplamına eşittir. Biz bunu üçgende benzerlikte anlattık. O yüzden burada bir daha anlatmayacağım ispatını. Sadece bu formülü hatırlatacağım. Bu formül üzerinde diyeceğim ki sana ya bunun paydalarını eşitlesene ne geliyor diyeceğim. Yukarıda x artı y, aşağıda x pardon yukarıda x artı y, aşağıda x çarpı y geliyor. Z'yi bulmak için takla attırdığında x çarpı y bölü x artı y gelir mi? Gelir hocam. Formüle bak bakayım. Seninkine çok benziyor mu? Benziyor. Dur bakayım nereden geliyormuş. Bak formülü kullanmayacağım ama ispatını yapmak zevkli olduğu için yapıyorum. Bir kere burada x var ya. Bak şimdi bak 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 bak. Yalnız telefonumu, monitörümü artık neyi böyle çevirirsin bilmem güzel arkadaşım. Ben sana bir yerden bahsedeceğim. Orası neresi? Şöyle göstereyim. Bir saniye, bitmek üzere.
Şurası da oldu galiba. Heh, şimdi şöyle yandan bakabilir misin? Benim kafa döndüğü kadar ya da şöyle çevir. Görebildin mi? bir bölü x dediğin şey bir bölü a ile bir bölü c'nin toplamı değil midir? O zaman sen buradan x'in değerini ne bulursun? A çarpı c bölü a artı c bulmaz mı? Tam tersi miydi? Yok, böyleymiş, doğru. A çarpı c bölü a artı c bulmaz mısın? Bulursun. Aynı formülü burası için buraya y desen, diyelim ki eşit olmadığını bile kabul etsen ona rağmen aynı formülü elde edersin. Aynı formülü elde ettiğin için aslında bunlar birbirine nedir? Eşittir. O zaman dersin ki iki tane x'in cevabı bunun iki ile çarpılmış halidir. iki tane A C bölü A artı C. Bu arada biz P M'ye x demiştik. M R'ye x demiştik. Bunların iki katını alırsak otomatikman bunun da iki katını alırız. Ya hocam madem kullanmayacağız niye ispat edip duruyorsun? Üçgende benzerlikten çözeceğim. Hiç alakası yok yapacağım yerle alakalı. Ama bir tane daha bilgi vermeden geçemeyeceğim. Ya geometri ayrı bir lezzet be. Hani anlatması, dinlemesi, çözmesi. Başka bir dünyadayız biz şu an seninle, başka. Şimdi diyelim ki adam köşegene kadar gidememiş. Soluklanmak için kenarda durmuş ya. Üst tabana da alt tabana da paralel olacak şekilde doğruya atıyorsun. Buradaki kelebek etkisini görmeye çalışıyorsun. Bak bu kelebekler çok önemli. Çıkıyor bunlar. Gel ilk sorumu çözeyim ben sana. Benzerlik ah en sevmediğim diyorsun ama abi konu bununla alakalı. Konu bununla alakalı. Şimdi x'i mi istiyor benden? Bak x'i nasıl bulacağız güzel arkadaşım. Hocam formül. Ya bırak yemişim formülünü. Ben ezberlemiyorum o formülü. Sen de ezberleme, boş ver. Nasıl çözülecek peki hocam? Şöyle çözeriz biz seninle o soruyu. Şimdi ortada bir taban var görüyorsun. dört bak benzerliği. Yukarıdaki üçgen bölü böyle hani aşağı yukarı ya da küçük üçgen bölü büyük üçgen. Ha, bu daha güzel oldu. Oran kaça kaç çıkacak? dörde altı oran çıkacak. Sadeleştir be. Oran kaça kaç olacak? ikiye üç olacak. Demek ki küçük üçgene sen iki K dersen büyük üçgene kaç K demek zorundasın? üç K. O zaman şuradaki parçaya kaç K demek zorundasın? Bir tane K. iki K burada, üç K tamam, bir tane K kaldı. Şimdi üçgeni bir de böyle çözelim. Bak kısa bölü uzun. E hocam buradaki oranı sağlamak zorunda. Yani sağdaki K'ye üç K ise burası M'ye üç M olabilir. Tek değişen harflerdir. O zaman bir tane M bölü üç tane M oranı tabanlar oranlarına bunların eşit olacak. Üçgende benzerliği bilmezsen şu anlattıklarım sana uzaylı gibi gelir. Ne diyor hoca? Bir iletişim kuruyor. Yabancı bir varlıkla iletişim mi kurmaya çalışıyorsunuz hocam falan dersin ama eğer bunu anlattığımda üçgenlerle ilgili, benzerlikle ilgili tek problemim yok. Her şey tas tamam, ben buradayım diyorsan doğru yerdesin. Devam. X eşittir on iki. Mantığı anladıysan yola devam efendim. Yine bir benzerlik sorumuz. Hocam direkt formül. Beni biliyorsun, ben formüle bulaşmayı sevmiyorum efendime söyleyeyim. dört var, altı var. Bir dakika onu sonradan çıkalım o zaman. Şöyle yapalım mı? Oo daha güzel gördüm. Bak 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 bak. Ortadaki kelebeği gördün mü? Ortadaki kelebeği. Gördün mü? Gördün mü? Benzerliğe bak şimdi. Benzerlik kaç?
dörde altı. Sadeleştirme kaç? ikiye üç. O zaman yazıyorsun buraya. Hocam burası iki K ise burası kaç K olacak? üç K. Soru bitmiştir. Neden bitti? Bak şimdi kısa bölü uzun. üç K bölü üç iki daha ne yaptı? beş K yaptı hocam. Yazdım geldim onu. Taban kaç? X bölü dört. X bölü dört. K'ler yedi mi birbirini? yedi. üç kere dört on iki eşittir. beş x'e x eşittir. on iki bölü beşe. Evet, ilk çözerken biraz zorlanabilirsin ama buradaki mantığı yakalarsan bence biz bu işi hallederiz seninle birlikte. Kelebekleri görmeye çalışıyorsun. Çok soru bol soru. Çok soru bol soru çözüyorsun. Sadece benimkiler yetmeyecektir. Sonra ben yapamıyorum. Abi yapamazsın tabii. Sen gittin tek başına soruyla baş başa kaldın. Onun canını okumaya çalıştın mı? Çalışmadın. Niye celallendik biz ya? Gel. Gel bakayım. Tamam, birlikte çok soru çözüyoruz ama senin daha fazlasını çözmen lazım. Üstüne bir şeyler koyman lazım. Hadi sıkma bir işini. Öğrenmek istemiyor musun şu göme? Ben nasıl öğrendim? Ya ben bile öğrendiysem sen hayli öğrenirsin ya. Ben zor bir öğrenen bir adamım vallahi. Şimdi gel. Kelebeği yakaladın mı bak. Baktın mı şak diye gözler kelebeği seçecek. Bu neon ışıklar gibi yanacak. Benim bu yeşiller senin gözlerine ben daha çizmeden ting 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 kelebeği gördüm diyeceksin. Heh, aynen öyle. Buraya kaç K yazalım? iki K yazalım. Şuranın tamamına kaç K yazalım? üç K yazalım. Dediğim anda diyeceğim ki bu sefer yeterli değil. Çünkü tam orta nokta var. Tamamı bizde kaç K yapıyor? beş K yapıyor. ikiye bölünmüyor. Diyorum ki öyle bir oran yazayım ikiye bölünsün. O yüzden iki K ile üç K'nin iki katını ya da direkt şu oranları yazıyorum. Burası dört K uzunlukta olsun. Şuradan şurası da altı K uzunlukta olsun. Şuradan şurası dört K. Farklı renklerle çizelim. Mantığını da anla ne yaptığımızın. Anlıyor musun efendim? Anlıyorum hocam, bir problem yok. Tamamı kaç K? on K gibi düşünebilirsin, tamam mı? Bak tamamı on K. Ne yapmışız? Tam ortadan ikiye bölmüşüz. He, tam ortadan ikiye böldüyse şurasına kaç K gelir? beş K gelir. Şu ara parçaya kaç K gelir? O ara parça kırmızı kalsın o zaman. Buraya K gelir. Yakaladın mı sen onu? Bak benim için önemli olan o. Yukarıdaki dört K aynen duruyor. Onun da farkındasın. Onu da şuraya yazalım. Yukarıdaki dört K de aynen duruyor. Peki X'i nasıl bulacaksın hocam? Daha bir şey yapmadın ama buluruz elbet. Gel bakalım. Şurada X oranını yakaladığımızı varsayalım efendime söyleyeyim. Tamamdır. Ha bitti ya. X oranını falan biz bulduk ki. Buradaki oranlarla buradaki oranlar birbirine eşit olmayacak mı? E eşit olacak tabii ki. Karşılıklı oranlar da paralellikten ötürü birbirine eşittir. Ben ne diyorum, daha sonra var. X'i kaç K bulduk? dört K bulduk. Y'yi kaç K bulduk? Bir tane K. Tabii harfler tutmayacak aslında. Diyeceksin ki sen buraya burası dört M'dir hocam. Burası Mehmet'in M'sidir. Bir tanedir. Bir tanesin sen. <laughs> Dersin geçersin. Vurdum cevabı dörde efendim. Yolumuza devam mıyız? Geometri biraz kasıntıdır, masıntıdır ama çözdüm ve lezzeti dadağın damağında kalır burada. Hani yediğim bir yemek vardı da unut. İşte o test senin için geometri testi olması dileğiyle. Üçüncü sorumuz.
Çözüyoruz. X'i istiyor bizden. Hiçbir şey yok piyasada. Var var. Adam bir sürü şey vermiş. Bu eşitliği vermiş mi? Soru bitmiş bir kere. Nedir hocam bu? Orta tabandır. Burası iki ise bire iki orandan şuraya dört yazdığımda anladın mı sen? bire iki. Geçen ders çok anlattım. Peki şuradan devam edelim. Bunun tamamı kaç birimdir hocam? Buranın tamamı beş birimdir. Yine yukarıdan aşağı doğru bak. Yukarıdan aşağıya doğru. bire iki oran. iki katı beş ise şuranın tamamı nedir hocam? ondur. O zaman ben bir saniye şuraları biraz temizliyorum. Şuraya on yazıyorum. Şuraları biraz temizliyorum. Şunları biraz temizliyorum. Artık onlarla işim bitti çünkü benim. Tamam. Şimdi biz x odaklı görmek istiyoruz. Acaba x odaklı ben bu soruyu nasıl çözerim diye bakıyorum. Şimdi burası dört, burası on. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman yine sana ben kelebek çizeceğim buradan. Allah'ım Allah'ım nereden nereye bağlayacağız soruyor. Buna inan herkes farklı yollardan çözebilir. Kelebeği farklı yerlerden görebilir ama doğru, yani en azından e, doğru olan yerden görmen önemli bizim için. Şuraya bir tane nokta atıp devam ediyorum. Neden mi? Bak dörde on oran var. dörde on oran var. İstersen hiç sadeleştirmeyelim. Hocam burası dört K ise şuranın tamamı kaç K çıkmak zorunda? on K çıkmak zorunda. Burada anlaştık mı? dört K oradan, on K oradan. Hocam toplam on dört K yapıyor. Doğru mu? Doğru. ikiye böldüğümde yedi K yapar. Da niye ikiye böldük? Niyesi var mı? bire iki oran ya da tam ortadan ikiye bölmüş. He, şunu demek istiyorsun hocam. Tamamı on dört K'ydi. Şurası kaç K? yedi K. Şuraya kaç K kaldı? üç K. Şurası kaç K? dört K. Bitti bitti soru bitti. Bak buranın bura oranı, buraya oranı. dört K'yi buraya taşı. İstersen M olarak taşıyalım. dört M. Tamamına kaç M dedik? on dört M dedik. dört bölü on dört oranı eşittir X bölü X bölü on oranına. Ufak bir sadeleştirme. Şurası iki çıktı. Şurası yedi çıktı. İçler dışlar yaptık. yirmi eşitse eğer yedi x'e x eşittir yirmi bölü yedi. Çok temiz bir çözüm oldu yalnız, ben sana söyleyeyim. yirmi yedi bölü yirmi bölü yedi çat diye vurdum cevabı ama dadı damağında kalıyor değil mi? Ben sana demedim mi geometride daha çok eğleneceğiz. Ne sorular çözeceğiz, ne zor sorular. Görmek değildir mesele. Bak yok, bakmak değildir mesele. Görmektir zor olan. Biz göreceğiz. Baktıkça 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 gün gelecek. Diyeceksin ki görüyorum. Görüyorum. Sen zannediyor musun ki biz şu an görüyoruz? Hayır. Biz sadece bakıyoruz. O ayrıntıları görmektir hayattaki. İncelikleri görmektir. Vallahi. Gel. Bir, buradan da bir kamu spotu yaptık sanki ufaktan. Çek buradan çizgiyi. Neden çektim? Bittiği yerden köşegen çekememişim. Bittiği yerden paraleller çizdim. Bak yamukta şunlara paraleller çektim. Süpersin.
Şunu görüyorsun zaten. Birebir oran. Yakaladım hocam, kaçar mı gözümüzden diyorsun. Eyvallah, ona da bir şey demedik. Başka ne görmem gerekiyor benim? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka da şunu gördüm. Hocam burası dört ise burası onun yarısı olmak zorunda. Kaç birim? iki birim. Niye bire iki oran var? Peki ben senden bir kelebek istiyorum. Yani kelebek istiyorum derken bu kelebeği görmeni istiyorum. Küçücük bir kelebek var burada. Yakaladın mı o kelebeği? Kaçar mı senden be? Kaça kaç oran var? Hocam ikiye on oran var. Gel şuradaki küçük parçaya y diyelim bak. ikiye on oran. Y'ye beş oran olmak zorunda. Yukarıdaki üçgende y, aşağıdaki üçgende beş. Benzerlik yoksa bakarsın. Hatırla lütfen. Bilmen lazım. Bir çalış gel diyeceğim artık ama çok mu geç? Şurası iki. Y eşittir kaç çıktı? İkiler de sadeleşti, bir çıktı. Ben burayı artık bir olarak buldum. Bu da tamam mıdır? Bu da tamamdır. Şimdi diyorum ki burası tam orta nokta. Dikkat et. Bak şurası tam orta nokta. Buradan da birleştireceğim. Şuradan şurası kaç birim çıktı? altı birim. Hani tam orta noktaydı T paralellikten ötürü. Şuradan şurası da kaç birim? altı birim. Sen ne istiyorsun? X'i. X'in içinde ne var? altı var. Bir de oradaki bir var. altı artı birden canavar gibi bir çözüm oldu. Vurdum cevabı yediye. Çok iyiydi ya. Bir sürü kelebek görüyoruz artık. Etrafa baktıkça benzerlikler, kelebekler. Hazır mısın? Bir kelebek daha geliyor efendim. X'i mi istiyorsun sen? Yani bakmakla görmek arasındaki farkı yakalamaya çalışıyorum. Şimdi diyorum ki önce büyük üçgenden başlayalım. Biz büyük üçgende bir e, kelebeği yakalayalım hocam. Bakarsın sonra küçüğü buluruz diyorsun. Şimdi altı, şuranın tamamını da y diyeyim. Ne dersin? altı bölü y oranını bulmam lazım ama aralarında ortak bir kenar gerekiyor. Ortak kenar burası bak. ikiye şurası kaç birim? dört birim. He, ikiye dört birim. Aa, biri diğerinin iki katı şeklinde ilerliyor. Doğru mudur? Yani şöyle bak. Şu yanlış yöne doğru gösterdim. iki katına çıkıyor. iki katına çıktı. iki kere altı on iki. Tamamdır. Buranın tamamını bulduk. on iki. Ama benim sadece bu bilgiyle bir yere varabilmem mümkün değil. X'i de kullanacağız birazdan ama sanki o biraz bekleyecek. Çünkü bir tane daha kelebek var. Allah'ım Allah'ım, sorunun güzelliğine bak. Hem büyük üçgende kelebek alıyorsun hem de şurada gördüğün küçük üçgende. Yakaladın mı mevzuyu? Burası ne biliyor musun? Şuranın hizası, hatta orayı noktalı olarak çekeyim istersen. Oranın hizası tam tamına orta nokta. Nasıl yani? Baksana şuradan şurası kaç birim? üç birim. Buradan burası kaç birim? üç birim. Tam ortadan bölmüş. Yani burada gördüğün üçgenle burada gördüğün üçgenler eş üçgenler. Niye? Bir kenarı üç, bir kenarı üç. E bütün hepsi diğerlerinin aynı. O zaman bunun tabanı altı ise burası da altı. Bitti soru. Hocam tamamı on iki idi. X'i bulmak istiyorsun. Şuradaki altıyı çıkar. Cevap altı mıdır yani? Geçmiş olsun efendim. Doğrudur cevabımız. Devam. Son soru gelsin. Son soru. Çok benzerlik sorularında çok efsane sorular var ya. Geri kalan bütün soruları ödev bırakıyorum bak, tamam mı? üç tane test var. Yok, daha gelmedik oraya. Ama çok güzel sorular var orada, altı tane falan. Onları bir hallet, tamam mı? Onları halletmeden geçme.
X burada, Y burada, X Y oranını istiyorsun. Büyük kelebekten başlayalım mı? Ne dersin? Tamam hocam, gel büyük kelebekten başlayalım. Mevzuyu büyük bir görelim önce seninle birlikte. Büyük kelebeği yakaladın. Dedin ki oran dörde on oranı var. dörde on oranı var. İstersek sadeleştiririz ama sanki pek işimize gelmiyor bu sadeleştirme mevzuları. O yüzden sadeleştirme işine şimdilik girmeyeceğim. Diyeceğim ki hocam burası bir kere dört K. Şuranın tamamı kaç K olmak zorunda? on K. Bununla hemfikiriz galiba. Bir sıkıntı yok. Diyorum ki artık şu yeşilleri bir silelim. Ne dersin? Başka bir kelebek daha görmeni isteyeceğim çünkü. Var ya nereden nereye ya? Nereden nereye arkadaş? Şu kelebeği de görmek mesele. Ama hocam onu nasıl görelim ya demiyorsun. Dikkatli bakıyorsun, sen de görüyorsun. Gördün mü şimdi? dörde dört. E hocam bunlar eş mi yani? Vallahi eş üçgen bunlar. Eş üçgen. Yani şuradan şurası y uzunluktaysa buranın tamamı da nedir? Y uzunluktadır. Hop, burada ufacık bir işlem hatası olmuş. O yüzden tekrar döner baktım ki o işlem hatasını düzeltmem gerekiyor. dört bölü on oranını anladık. Buradan zaten bir problem yoktu. X'i bulduk. Buranın şu parçanın y'ye, şu parçanın da y'ye eşit olduğunu bulduk. İşte tam bu noktada tamamı kaç K'ydi? on K buradan hocam. dört K buradan ne yaptı? on dört K yaptı. on dört K aslında bizde kaça eşit? iki tane farklı y'ye eşit. iki farklı y derken iki tane y'ye eşit. Efendime söyleyeyim, dedim ki her tarafı ikiye bölelim. Y dediğim şey nedir? Y dediğim şey yedi K'dir hocam. Yani şurası yedi K. Tamamı yedi K. Buraya kaç K kaldı? üç K kaldı. Artık zaten ne sorsa buluruz. Ama zaten bizden X Y oranını istiyormuş soru. Ben biraz farklı burada davranmışım daha önceki çözümümde. Biz X'e kaç K dedik? dört K dedik. Y'ye kaç K dedik? yedi K dedik. Bakmak değildir mesele, görmektir dedim. Vurdum cevabı dört bölü yediye. Dedim ki son videoda görüşürüz. Nerede son videomu? Bir sonraki videoda görüşürüz. on ikinci ve ellerinden öper. otuz altı otuz yediyi çözüyorsun. Bir sonraki videoda ben burada seni bekliyor olacağım. Çokgenler, dörtgenler. Yorum yapmayı, beğenileri unutmayalım efendim. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.